Merhaba arkadaşlar, Rehberimeis kanalına hoş geldiniz. TYT Fen Bilimlerinde karşımıza çıkan fizik, kimya, biyoloji branşlarına nasıl verimli bir şekilde çalışabiliriz? Gelin hep beraber biraz sohbet edelim. Fizik branşı genellikle formüller içerisinde kaybolacağımızı düşündüğümüz, bizlere zor gelen, çalışmaktan kaçtığımız bir ders. Bu yüzden fizik çalışmayı ne kadar eğlenceli hale getirirsek bizim için çalışmak o kadar kolay bir hale gelecektir. Basit sorulardan zor sorulara geçiş yapmak, adım adım ilerlemek ve bol bol soru çözmek bizi hedefimize doğru götürecektir. Renkli postitlerle hazırlayabileceğiniz, bize formülleri hatırlatan küçük notlar hazırlayarak öğrenmeyi kalıcı hale getirebilirsiniz. Kimyada gazlar, tepkimeler, organik kimya gibi konular birbirinin devamı ve birbiriyle önemli bağlantıları olan konulardır. Bu yüzden kimya sorularını yapmakta güçlük çektiğinizi düşünüyorsanız mutlaka çözdüğünüz konuyla bağlantılı diğer bir konuda tekrar etmeniz gereken ufak konular vardır. Bu yüzden kimya konularını adım adım birbirleriyle ilişkili olarak öğrenmek ve tam öğrenmeyi sağlayacak çalışmalar yapmakta büyük fayda var. Konu testi çözmeden önce yapacağınız küçük tekrarlar konuyu kavrama noktasında işinize çok fazla yarayacaktır. Unutmayın, sürekli tekrar yapmak konular arasındaki bağlantıyı ve hafızanızı güçlü tutacaktır. Bolca soru çözerek, birçok soru tipi görerek kimyada başarı sağlamak çok kolay. Yeter ki siz başarı sağlamak isteyin. Gelelim biyolojiye. Biyoloji, sebep-sonuç ilişkilerini göz önünde bulundurarak rahatlıkla başarılı olabileceğimiz bir branş. Konuları kendi cümlelerinizle kısa notlarla özetlemek kalıcı öğrenmeyi sağlamanın yanında sınav esnasında sorular hakkında kolaylıkla yorum yapabilme yeteneğinizi geliştirecektir. Çıkmış sorular ve soru dağılımları ders çalışma planınıza referans sağlayacaktır. Çalışma planınız ne olursa olsun teorikte öğrendiğiniz bilgileri pratiğe dökmeniz sınava hazırlık sürecinde sizi başarıya götürecek kilit noktadır. Unutmayın, başarı her zaman sizin elinizde. Sınava hazırlık sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Bize ulaşmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.